Herkese merhaba, ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü 3. sınıf 2. öğretim öğrencisiyim. 1 3106 İnternet Teknolojileri bonus ödev, yani 4. ödevi çekiyorum sizlere bugün. Numaram 2018 141 037, ismim de Fatih Kayacı. Bugünkü ödevin amacı Jekyll hazır temalarını kullanarak event temalı bir siteyi kullanmak. Aslında site yapmak çok doğru olmadı da internetten hazır aldığımız event temalı Jekyll şeyini, temalarını, themeslerini bizim IDE'mizi koyarak değiştireceğiz. Ardından GitHub'a yükleyeceğiz. Bu bonus ödevin amacı da bize hocanın sunduğu güzellik. Düşük alan varsa düşük aldığı notu yükseltsin veya neydi onun ismi? Not ortalamasını yükseltmek isteyen varsa not ortalamasını yükseltsin diye. Bu eskiden aldı mesela 90 olur, 80 olur ya da ne bileyim 10 olur benim gibi. Ödevi bir daha çekmek. Ben de ödevi bir daha çekiyorum. Şu an dördüncü ödevi bir daha çekiyorum. Şöyle ki şunu kapatayım. Daha demin videoyu bir daha çekiyorum şu an. ikinci hatta. <laughs> Daha demin çektim, biraz yanlış oldu. Ondan bir daha çekmek zorunda kaldım. Öncelikle bizim önce bir Ruby ve Jekyll'ı kurmamız lazım. Onun için Jekyll'ın kendi sitesine giriyoruz. Şuradan Jekyll'ın kendi sitesine giriyoruz ve şuradan Docs'a tıklıyoruz. Dokümanları tıklıyoruz. Ve burada göreceğiniz gibi işte okursanız bir sürü size bilgi veriyor. İşte Ruby'nin versiyonunu gösteriyor size. İşte 4 2.0 olması lazım diyor. Ruby Gems falan diyor. Buradan öncelikle şuradan install all diyor. Bunların hepsini yükleyin diyor. Yüklemeniz gerekenleri. Ne diyor işte? Şuradan bir Windows'a girelim. Windows işletim sistemi olduğu için. Şuradan görmüş olduğunuz gibi Ruby'nin Ruby Installer diyor. Ruby'nin şeyini yükleyelim. Bir dakika, bir şey bakmam lazım. Tamam. Göreceğiniz gibi burada Ruby'nin versiyonları var işte. Buradan tıklayacağınız benim yüklediğim şunu kullanıyorum ben. İşte 64 bit olduğu için bu 64 bit olanı kullanıyorum ve bu versiyonu kullanıyorum. Siz başka versiyonu da kullanabilirsiniz, indirebilirsiniz ama bunda herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Yani şu ana kadar çıkmadı. 32 bit olanlarda şu 86, x86 yazanı indirebilirler. Şöyle geri gelelim. Sonra indirdikten sonra tabii kurulumu nasıl diyeceksiniz? Kurulumu da kurulumun internetten, YouTube'dan bulabilirsiniz. Tıklarsanız çıkıyor yani. YouTube'dan rahatlıkla bulabilirsiniz. Kolaylıkla indirebiliyorsunuz. Zaten ben indirdiğim için bir daha indirmeyeceğim. Sonra şurada görmüş olduğunuz gibi işte CMD'yi açın diyor. CMD'yi açalım. Şuradan ya da Ruby indirdikten sonra zaten CMD tarafından indiriyor. CMD'nin en altta, yani bittikten sonra orada da yapabilirsiniz bu işlemi. Şunu yazıyorsunuz. Bu Jekyll'ın kurulumuzu sağlayacak. Sonra Jekyll'da Ruby'yi de kurmuş oluyoruz. Tabi bundan emin olmak için ne yapıyoruz? Ruby'nin versiyonuna bakıyoruz. Sizin indirdiğiniz versiyona, sizin indirdiğiniz bite uygunsa tamamdır. Sonra Jekyll'ın bakıyoruz. Jekyll versiyonuna bakıyoruz. Bakalım zaten son ben birkaç ay önce indirdiğim için hani benimki şu an 4.2.0, sizinki bir tık yukarısı üstü de olabilir. Hani ben birazcık daha birkaç ay önce indirdiğim için benimki 4.2.0, aynı olmak zorunda değil. Yani sizinki hangi versiyonsa artık bilmiyorum. Sonra bunu indirdikten sonra şu anlık CMD komut şeyini kapatabiliriz. Buradan sonra bize bir tane Jekyll lazım. Yani Jekyll teması. Jekyll şöyle Jekyll Themes. Şöyle yapalım. Jekyll Themes Free diyelim. Burada göreceğiniz gibi birkaç tane site var. Hepsini açayım şöyle. İşte açtık. Şöyle bakalım. Şu büyük ihtimal. Bakayım. Evet, bu değil, boş ver bunu. Burada gördüğünüz gibi free'ler var. Şurada paralılar var. Bu sitede paralılar da var. İşte paralılar var. İşte siz blog mu indirmek istiyorsunuz? İşte ne bileyim CV mi indirmek istiyorsunuz? Online CV olabilir. İşte ne bileyim Jekyll temasına göre değişiyor. Mesela biz şuradan şuna tıklayalım mesela. Biz bunu beğendik. Buralarda da aynı şekilde var. Bu site tamamı beleş olması lazım. Bu sitenin de tamamı beleş olması lazım. Diyelim bu sitede bunu beğendiniz. İşte geldiniz. Buradan live demo'ya tıkladınız. İşte bu önce size bir sitenin işte demo halini, yani siteyi gösteriyor size, işte şunları gösteriyor. Tıklarsanız işte resme gidiyor filan. Gösteriyor nasıl indirdiğinizde nasıl şey yapılacağını gösteriyor. Yani nasıl gözükeceğini gösteriyor. Organizatörler var mesela burada. Sonra beğendiniz bunu diyelim. Güzel dediniz. Sonra GitHub'ına gidiyorsunuz. GitHub'a gittikten sonra şuradan şurada görmüş olduğunuz gibi download zip yazıyor. Buna tıklayarak zip dosyasını indirebiliyorsunuz. Tabii bu zip dosyası indirdikten sonra işte indirdiniz, masa üstüne aldınız. Şuraya geldi. Ben daha önceden indirdiğim şeyi kullanacağım şu an. İndirdiğim şeyi kullanacağım için bir daha indirmiyorum. Sonra geldi. Bunu masa üstüne aldınız. Sonra bizim öncelikle bir Jekyll dosyası oluşturmamız lazım masa üstüne. Önce bir masa üstüne gelelim. Desktop. Masa üstüne geldik. Masa üstünün içinde şöyle bir Jekyll dosyası kuracağımız için Jekyll yazıyoruz. New deneme diyerek yeni bir tane deneme isimli bir dosya oluşturuyoruz. Tabi bu birazcık bekletiyor, bir 10 saniye 15 saniye. Şöyle bekleyelim. Şu an oluşturuyor gördüğünüz gibi. Kurulumu bittiği zaman. Şu an bitti kurulumu. Şöyle denemenin içine gelirseniz zaten Jekyll'la ilgili birkaç tane şeyin indirimini görürsünüz. Şöyle kapatalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bunun içinde zaten benim indirdiğim Themes var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çıkarttık bunu dosyanın içinden. Bunların hepsini tutuyoruz. Şöyle denemenin içine atalım. Bu dosyaları atla diyelim. Şunu kapatalım. Şunu artık silebiliriz. Şunu da kenara alalım. Şimdi bununla ilgili yapacağız. Zaten ben ödev 4'ü değiştirdim ama biz şununla ilgili yapacağımız için şunu göstereyim. Şöyle bir bizim kullanacağımız dil şu an bu. İsmini <laughs> söyleyemiyorum, kusura bakmayın. Şunu kapatalım. Şöyle bir tane new window açalım. Bu aşağıda kalsın, biraz sonra zaten ona döneceğim. Şöyle dosya bunun içine atalım.
Şöyle büyütelim. Görmüş olduğunuz gibi dosyanın hepsi buraya geldi. Bizim işimiz şu index markdown'u. Bu index markdown'u görmüş olduğunuz gibi layout home yazıyor. Hatta önce şöyle yapalım. Şuradan new terminal yapalım. Şuradan bir Jekyll'ı başlatalım. Şöyle Jekyll başlasın önce. Şu an tabi bir site görmeyeceksiniz. Hatta boş böyle bir site göreceksiniz işte. GitHub'ın kendi şeyi 404 found. Şurada göreceğiniz gibi layout yazıyor. Layout içinde home yazıyor. Biz bu layout'un içine girerek, şuradaki layout'un içine girerek şuradaki mesela işte 2016 default var, 2016 home var, 2016 default falan var. Biz buradan 2017 default kullanacağız. Çünkü şimdi 2016 default'un 2017 default'un içinde mesela bakın şurada görmüş olacağınız gibi işte yok pardon 2017 home kullanacağız. 2017'nin home'un içinde göreceğiniz gibi işte 2016'dan işte bir şeyler kullanıyor. 2017'den bir şeyler kullanıyor. Göreceğiniz gibi 2016'dan işte bir şeyler kullanıyor. Ondan 2017 home'u kullanarak zaten hepsini barındırıyor. Yani kullanacağı her şeyi barındırdığı için 2017 home'u kullanıyoruz. Şöyle index markdown'a gelelim tekrardan. Şöyle 2017 alt home yapalım. Sonra tekrardan internet sitesine gelelim ve yenileyelim. Gördüğünüz gibi o tabi şey yok. Neydi onun ismi? Ben internetten buldum. Ya böyle gözüküyor, emin olun. Böyle işte aynı şekilde geliyor buraya. Şöyle sonra işte bu 2017 Home'un içine gidelim. Çünkü 2017 yazdık. Home'un içine gidelim. Bakın. Şimdi burada mesela şu title mesela konuşanlar yazalım. Date mesela şöyle başlangıç tarihi şöyle kaç olsun? 25 06 2021 olsun. Şöyle de location demiş. İstanbul, İstanbul, Sarıyer, Sarıyer, bir de Tarabya olsun. Şöyle Tarabya kaydettik. Göreceğiniz gibi konuşanlar, başlangıç tarihi ve İstanbul, Sarıyer, Tarabya dedi. Sonra şurada tell me more zaten şu şeyin içi. Neydi ismi? O butonun diyeyim. Butonun şeyi gidiyor zaten. Butonun içeriği yazan value'su. Sonra görmüş olduğunuz gibi burada zaten include yazıyor. Mesela şunlar ne işe yarıyor? Mesela include 2017 data intro HTML yazıyor. Bakın include diye bir tane bizim burada dosyamız var. Nerede bulabilirsem. Buldum. Şurada include dosyasının içine geliyorsunuz. 2017 datanın içine geliyorsunuz ve intro HTML. Mesela alt tarafta şu title'ı değiştireceksiniz. Veya videoyu değiştireceksiniz, değil mi? Geliyorsunuz data intro'yu geliyorsunuz. Şuradan intro HTML'e geldik. Mesela bakın videoyu mesela Facebook'tan almış. Şurada göreceğiniz gibi Facebook'tan almış. Bunu değiştirerek işte veya işte video kullanımı var. Şeyde şöyle ne bileyim neydi o? Video yazıyorsunuz. Sonra şuradan source yazarak hani buraya da şey yapabilirsiniz ama hani böyle vermiş. Böyle de kullanabilirsiniz. İşte iframe yapmış. İnternetten bir tane Facebook'un videosunu çekmiş mesela. Böyle yapabilirsiniz.
Şurada mesela topic link to 2016 yazıyor. Şurada göreceğiniz gibi topic link to 2016. Mesela şurada title yazıyor. Bunları değiştirerek farklı isimler verebiliyorsunuz. Mesela ASD yapalım. Gördüğünüz gibi ASD oldu. İşte videonun şeyleri var burada. Video class'ının CSS'leri var. Başka bir şey yok zaten. Hani gelelim 2017 Home'a. Sonra diyelim ki mesela data speakers konuşanları değiştireceğiz. Mesela gelelim speakers HTML varmış. Şu. Bunun içine gelerek işte şu konuşanları da değiştirebiliyorsunuz. Bu kadar. Şöyle kendi sistemini de göstereceğim. Kendim yaptım. Birkaç değişiklik yaptım. Çok fazla değişiklik yok aslında ama şöyle birkaç değişiklik yaptım. Şöyle gelelim. Şuradan terminale gelelim. Şuradan bir tek zaten ben de şey değiştirdim. Neydi onun ismi? Arka background resmini değiştirdim bir tek. Şöyle bir interneti kapatalım şuraya. Şuradan bir şöyle follow link diyelim. Şöyle göreceğiniz gibi işte Game Jam yazmışım. Başlangıç tarihini yapmışım. Bir de İstanbul Sarıyer Terapi. Bir de bunun rengini değiştirmişim. Başka bir şey yapmadım zaten. Hani videoyu değiştirebilirdim. Aynı şekilde hani internetten bulup hazır koyabilirdim. Veya ne bileyim işte şunları değiştirebilirdim. Ama hani dediğim gibi ödevin amacı zaten Jekyll'ı kullanmak. Jekyll nasıl indirilir? GitHub'ı kullanmak. GitHub'a nasıl şey atabiliriz? Onu göstermek olduğu için fazla bir değişiklik yapmadım. Göreceğiniz gibi işte şurada bu kadar yani. Başka bir şey yok zaten. Aynı şekilde 2017 Home yazdım. 2017 Home'un içine gittim işte. Ne varsa oradan değiştirdim. Mesela gittim mesela şey Game Jam falan yazdım. Bakın mesela Style Color Black vermişim. Bu kadar yani, fazla değişiklik yapmadım dediğim gibi. Sonra bunu yaptıktan sonra bunu kapatabilirsiniz. Sonra şuradan hemen bir GitHub'a girelim. GitHub'a girdik. Şurada daha demin videoyu yanlış çektiğim için bir daha şöyle bir silmek zorundayım. Şöyle delete. Şöyle bir daha silelim şunu. Şöyle sildim. Sonra create repository. Şuradan ödevin ismini yazalım. Ödev 4. GitHub şeyin ismini yazalım. github.io. Sonra create dedik. Sonra gördüğünüz gibi şurada setup in desktop çıktı. Da bunu buradan şey de yapabilirsiniz. İşte dosya, bu internet sitesinden dosya yükleyip de yapabilirsiniz ama ben masaüstü uygulamasını tercih ediyorum. Şöyle masaüstü uygulamasına geldik. Şurada Show in Explorer'ın içi dolu büyük ihtimal. Şöyle bir delete yapalım, silelim, içini boşaltalım. Şöyle gelelim. Biz neyi yükleyeceğiz? Şu an ödev 4'ü yükleyelim. Şöyle CTRL A, CTRL C, CTRL V yapalım. Yükleniyor ve yüklendi. Sonra şöyle GitHub'a tekrardan girelim. GitHub'da göreceğiniz gibi dosyalar gelmedi. Niye gelmedi? Bir daha bakayım. Şöyle Explorer. Şu an evet görmüyorum. Pardon, şu remove edip bir daha şey yapayım. Bunları remove edeceğim. Çok pardon. Şunları bir daha sileceğim.
Şunu bir daha siliyorum hatta. Bir daha siliyorum. Çok pardon, bir daha olmadı çünkü şeyin içinde. Bir daha setup index tab diyoruz. Bir daha giriyoruz. Bunu daha demin sormadı çünkü vardı zaten. Yani öyle bir dosya olduğu için bir daha sormasına gerek kalmadı. Clone diyoruz. Clone dedikten sonra bir daha aynı şekilde show in Explorer diyoruz ve buraya kopyaladığımız o dosyaları yapıştırıyoruz. Sonra burayı kapatıyoruz ve gördüğünüz gibi bize dosyalar verdi. Sonra buraya ben ödev 4 diyorum. Bu biraz sonra göreceğiz zaten. Hani şeyin yanında yazıyor. Dosyaların yanında ödev 4 yazıyor. Burada da bir açıklama kısmımız var. İsterseniz yapabilirsiniz. Sonra publish branch diyoruz. Commit to main dedik. Commit to main dedikten sonra publish branch diyoruz. Sonra burayı kapatıyoruz ve bu sayfayı yeniliyoruz ve bize daha demin kullandığımız, bakın ödev 4 burada. Şu ödev 4 şeyleri burada yazdığımız ödev 4 şeyi bize verdiğimiz işte dosyalar, yaptığımız, içine koyduğumuz dosyalar burada. İşte ne bileyim, şurada gördüğünüz gibi index markdown var, tıklayarak gidebilirsiniz. İşte 2017 home var sadece veya ne bileyim şuradan layout'un içine gidip şurada göreceğiniz gibi işte 2017 home'un içine gelerek işte buradan şey yapabilirsiniz. Veya ne bileyim şuradan kod deyip download zip deyip bu dosyayı indirebilirsiniz, zip'i. Ve bu kadar. Başka bir şey yok. Bu arada son videom. Yani bu sene için son videom. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.